E, bu sürecin sonunda biz e, yumurta toplama aşamasına geçmemiz gerekiyor. Bunu da şöyle yapıyoruz. Yumurtaların olgun büyüklüğüne geldiğini düşündüğümüz zaman bir çatlatma iğnesi yapıyoruz. Yine bu da göbekten aynı diğer e, enjeksiyonlar gibi e, yapılan bir enjeksiyon. Genelde otuz altı saat, otuz beş buçuk saat sonra biz anestezi altında yumurtaları topluyoruz. Burada evet.
Yani korkmalarına gerek yok. Anestezi alacaklar, uyuyacaklar.
Hı hı.
İşlem ağrılı biliyoruz ama konforlu bir şekilde bu işlemin geçirmelerini sağlamak için biz zaten onlara anestezi veriyoruz.
Hı hı. Evet, ben de tam bundan bahsedecektim. Çünkü tüm anne adayları hocam çok canım yanacak mı? Bunda ben, ben uyuyacak mıyım? Bir şey hissedecek miyim? Veya benim e, bir problemim olacak mı diye sor- sorar.
Hı hı.
Hayır, yani bu bizim için artık konforlu bir yöntem. Hafif bir sedasyon dediğimiz tam bir anestezi de değil. Ama bizim yaptığımız işlemleri, yumurta toplamaların hiçbirini hissetmiyor anne adayı. O yüzden rahat bir işlem.
Hı hı.
Biz yumurtalarımızı topladıktan sonra eş zamanlı olarak genetik e, laboratuvarımız, yani tüp bebek ünitesindeki laboratuvarımızda yumurtaları tek tek mikroskop altında bakarak olgunluklarını değerlendiriyor. E, ve e, yumurta toplama işlemimiz ortalama on on beş dakika kadar sürmekte.
Hı hı.
E, bu işlemden sonra anne adayı e, yarım saat kadar merkezde dinlendiriyoruz. Ondan sonra evine belli önerilerle gönderiyoruz.
Yani gece hastane yatışı gerektiren bir işlem değil, günübirlik bir işlem.
Evet, değil. Hı hı.
En fazla bir saat onların toparlanması için yeterli oluyor.
Yeterli.
Hı hı. O zaman önce yumurtalıkları uyardık.
Şimdi bu işi evet, evet
Sonra yumurtalık, yumurtaları topladık.
topladık.
Uyardığımız yumurtalıklarda gelişen yumurtaları topladık.
Hı hı.